Ee, takipçi.
Onlar ya Yeniçeriler diyeceğim. Yeniçeri değil.
Yo öldü onlar, öldü.
Onlar şu anda diğer tarafa adam bakmaya gitti. Niye öyle bir şey yaptı? Adamlar o tarafta değil mi?
Aa burada burada şu buggy değil mi? İki kişi.
Yok onlar bizimkiler işte arabayla adam arıyorlar.
Ha.
Ama sen dediğin gibi.
Alana gelseniz abi. Alana gelin alana.
Üstte mi bunlar acaba sağ tarafta?
Bence suda da olabilirler ya. Dur ben tümünü açayım da. Aşağıda herhalde ya. Dur bakayım halen Discord'dan falan yazmış mı? Hah. Aynen aynen aynen.
Abi önüme niye geçiyorsun abi?
Var mı orada da? İlker sal İlker bak. T V olur valla.
<laughs> Önüme geçti, önüme geçti. Adam vuracaktım, önüme geçti.
Oğlum gazda biri var. Çıkmaya çalışıyor. <laughs> Alihan burada mı? Beyazlı mı Alihan?
Geliyor.
<laughs> Adam oğlum suya düşmüş. Suda var ya nasıl çırpınıyor yukarıya çıkmak için. <laughs> Ulan ya.
Furkan.
Kanka neredesin?
Furkan.
A- Alihan?
Furkan a- aşağı inelim, aşağıda çıkamıyoruz.
Onlar aşağıda galiba.
Gelin aşağıya.
Sesleri de gelmiyor.
Tamam dur geliyorum. <laughs> Gel beyler gel.
Lan.
Gel gel.
Alihan nerede? Kardeşim yüzmeyi çok seviyormuşsun.
Ka- kanka kanka girince alışıyorsun gel.
<laughs> Ya manyak seni.
Gel gel yüzelim ya gel.
O çocuklar burada tırmanıyor muydu? Ne yapıyordu?
Gel gel.
<laughs> Çocuklar.
Bilmiyorum ki uçak kaldırıyorlardı burada. Emre abi gel gel yüzelim.
Vay manyaklar ya.
Ama ama benim benim gelinliğim ıslandı. Kaskı var, kaskı sen bana vurmuştun.
Furkan, Furkan.
Ha kanka söyle.
Kanka bak bak sen bizi bombalama, ne yapalım biliyor musun bak. Biz suyun altına girelim, sen suyun altında bizi vurmaya çalış. Tamam mı?
Oğlum sen patlat, sıkıntı yok lan. Sen kaçtasın şu an?
Fantezi yapıyor.
Ne kanka?
Sen kaçtasın?
Lan yok oğlum ya. Lan yok ayıp olur ayıp. Hadi de gel. Bizi suyun altında vur tamam mı?
Saçmalama ya.
Kanka suyun altında vur bizi.
Oğlum sizin sıra yüksekti. Sen oldun mu Fatih?
Sen kas ben Fatih oldum.
Abi, abi suyun altında öyle suyun altında öyle bir net gözüküyorsun ki.
Sen, sen kasıyor mu?
Ha.
Sen kasıyor mu?
Yok ben de yani öyle yalandan yani. Kasıyoruz da <laughs> şey bizimki öyle çok yüksek davalar değil.
Ya kasıyor.
<laughs> Bu bomba attı.
Yok yok şey, sis
Dur lan dur.
Sen kasıyor
Smoke
bombası, şey, sis
mu kasmıyor
atıyor smoke.
bombası, sis bombası.
mu?
Kanka kasıyoruz da benim daha as iki yani. Sen patlat, sıkıntı yok.
Furkan az a- Asikini Allah'ını seversen. Kim?
Patlat patlat oğlum patlat. Gel gel. Gerek yok.
Diğer oyuna, diğer oyuna.
Kanka ayıp olur ayıp. Sen patlat.
Yok oğlum yok yok hayır hayır.
Saniye geç girelim ya.
Biz biz geç başlatacağız zaten diğer oyunu.
Kanka ayıp olur, ayıp. O, o ne yapacağınız?
Aynen biz
Oyuncu bayıldı.
Diğer diğer oyunu geç başlatacağız. Siz hemen başlatın.
Aa? Kanka o zaman o zaman bekle dur.
Vur vur vur.
Dur, bekle.
Siz direkt başlatın.
Ee, tamam benim sana bir araba borcum olsun tamam mı?
Ya saçmalama oğlum. Tamam kabul ediyorum patla.
Hayır, hayır, kabul edersin.
Tamam tamam patladı.
Tamam.
Hadi gel, gelin beyler. Hemeni başlatın tamam mı? Biz geç başlatacağız.
Hemen Bomba atarım.
Tamam tamam tamam.
Tamam. Eyvallah.
Hadi bir araba borcum olsun eyvallah teşekkür
Tamam kanka elinize sağlık.
Hadi.
Aa gördüm abi gelsene free.
Enemies ahead!
Nerede?
Tamam, geldim.
Vurayım onu.
Ben birini alayım. Oo.
Aa.
Seni kaldırırlar. Emre abi dur.
Gel yukarıya.
Bir leş alayım ben oradan.
Abi
Burada.
abi ben yukarı çıkamayacağım ya.
Şurada,
Aynen aşağı düştü. Aynen abi vur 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 alana gidiyor.
Enemies ahead!
Lan ne?
Allah da bıraktı kendini. Biz kaldık burada Alihan ama alan burada.
Abi oyunu seri oyunu seri bitirsenize. Biz öleceğiz.
Yo.
Ölmeyiz ölmeyiz. Alan var da.
Gel, oğlum söyleyin de <laughs> biz alandayız.
Aa, aşağıda buluşalım. Söyle aşağıda buluşalım.
<laughs> Ya
Buraya gelsinler.
o orası alanda mı?
Söyleyeyim Ali
Alan mı Conjurer'sı?
Evet evet burası alan gel abi. Hepimiz burada buluşalım.
Tamam.
Gelsinler söyle.
Alansa geldik.
Furkan, Furkan. Furkan, Furkan.
<laughs> Furkan diyor bağırıyor.
Furkan, Furkan a- a- aşağı inelim aşağıda çıkamıyoruz. Gelin aşağıya.
Abi gel yüzek. Gözüme, gözüme bak gözüme.
Oğlum onlar da onlar da gülüyor ya.
Furkan gel gel.
Sen bu beni vurmuştu bak.
Alihan nerede?
Kanka, kanka girince alışıyorsun gel.
Kardeşim yüzmeyi çok seviyormuşsun. <laughs> Ya manyak ya.
Gel gel yüzelim ya gel.
O çocuklar burada tırmanıyor muydu?
Gel gel.
Ne yapıyordu?
Bilmiyorum ki uçak kaldırıyorlardı burada. Emre abi gel gel yüzelim.
Yüzüyoruz yüzüyoruz
Ay
Abi sıcakmış
işte. Ama ama
manyaklar ya.
ya.
benim gelinliğim ıslandı. Gelinliğim ıslandı.
Oo.
Kaskı var, kaskı var. Sen bana, sen bana bulmuştun ha.
Furkan, Furkan.
Alayım kaskı tamam.
Ha kanka söyle.
Kanka bak bak sen bizi bombalama ne yapalım biliyor musun bak. Biz suyun altına girelim sen suyun altında bizi vurmaya çalış tamam mı?
O nasıl bir fantazi ya?
Oğlum sen patlat yok lan.
Fantezi yapıyor ya.
Sen
Yapıyor ya.
Ne kanka?
kaçtasın şu an?
Da yok oğlum ya.
Sen kaçtasın?
Da yok ayıp olur ayıp. Hadi de gel. Bizi suyun altında vur tamam mı?
Saçmalama.
Kanka suyun altında vur bizi.
Oğlum sizin sıra yüksekti. Sen oldun mu Fatih?
Sen kas ben Fatih oldum. Da sen kasıyorsun mu?
Abi suyun altında öyle bir net gözüküyorsun ki.
Sen kasıyorsun mu?
Ha. Yok ben de yani öyle yalandan yani. Kasıyoruz da <laughs> şey bizimki öyle çok yüksek davalar değil.
Ya kasıyor. K-
Bomba attı. Bomba attı.
da kasıyorsun mu kasmıyorsun
Kaç. Kaç.
Yok yok lan dur.
mu?
Şey, sis bombası, sis bombası, sis.
Ya smoke atıyoruz smoke.
Ha.
Kanka kasıyoruz da benim daha as iki yani.
Ya Furkan az az,
Sen patlat, sıkıntı yok.
Abi beni yumrukluyor.
az sikine Allah'ını seversen.
Alihan abi.
Kim?
Patlat patlat oğlum patlat.
Alihan abi el kırmızılı yılbaşlı şeyli.
Gel gel.
Şey
Kanka ayıp olur ayıp.
Yok yok.
diğer oyuna siz direkt başlayın da biz
Sen patlat. Sen...
Yok oğlum yok yok hayır hayır.
otuz saniye geç girelim ya.
Biz, biz geç başlatacağız zaten diğer oyunu.
Kanka ayıp olur ayıp. O, o... Ne yapacağınız?
Aynen biz diğer oyuna geç başlayalım.
Koncu bayılttım. Koncu bayılttım.
Diğer diğer oyunu geç
Siz direkt başlayın.
Bayılt, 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 bayılt.
başlatacağız, siz hemen başlatın.
Vur.
Kanka o zaman o zaman bekle dur.
Bana de Koncu.
Dur bekle.
Vur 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 vur.
Benim sana eee, tamam benim sana bir araba borcum olsun, tamam mı?
Siz direkt başlatın.
Ama bunu kabul edersen patlatırım.
Ya saçmalama oğlum.
Hayır hayır kabul edersen.
Tamam kabul ediyorum, patlat.
<laughs> Tamam.
Tamam tamam patlat hadi.
A bomba.
Tamam hadi.
Bomba var.
Hadi gel, gelin beyler. E hemen başlatın tamam mı?
Alem ben patlatayım, ben bomba atarım.
Biz geç başlatacağız.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Hadi bir araba borcum olsun.
Eyvallah.
Eyvallah, teşekkür ederim.
<laughs>
Tamam kanka, elinize sağlık.
Hadi.